Merhaba. Oraya sallamıştım ama siz onlar siklemedi. Sen sallayınca sana... Daha önce de birileri kalmış. Yerde kurumuş selpaklar falan var. Ulan bunlar stand-up organizasyonu ayağına. Siz zenginsiniz ha. Siz bugün buraya benim kariyerimi bitirmek için, yemin ediyorum siz var ya, WhatsApp grubu kurmadıysanız aranızda değil. Adres biliyorsun, yol göstericidir zaten. <laughs> Efendim bu taraftan falan diye. <laughs> Yok. İlk metrobüs çıktığı günü hatırlıyor musunuz? İlk yola çıktığı günü. Bilen oldu mu? Tersten gitti biliyor musun böyle? Kapı E5'e açılıyor. Açıyor bir çıkıyorsun E5'tesin amına koyayım. <laughs> Böyle bir aksiyon var mı lan? 3 liraya. <laughs> Ve yani 30-40 kişi falan bir anda E5'teyiz. Her an laf da yiyebilirsin. Çünkü genelde mesela laf sokmaya gelenler oluyor. Abi stand up mı? Evet. Sokarız ama lafa. Gösteri için mi Manisa'dan geldiniz? Ay pardon geldim. Bu gösteri için. Sen de şu ayağını kadının kafasına indirsene. <laughs> Abi göstereyim böyle tek. Ya kadın bir arkaya bakıyor. Şak! Manisa'dan gelmiş. Bu nasıl rahatlık? O rahatlık bende yok lan. Hayvan bunlar, hayvan. Böyle gülmüşüz. Ses gitmiyor ama gülmüşüz. Tamam mı? Hadi bakalım. <laughs> Siz gözükmüyorsunuz, siktir et. <laughs> Abi beğendiniz mi gösteriyi? Ya canımsın. Kendini çekiyor bu, kafayı yedi. Aa Elif ne haber? Herkes tanıdık amına koyayım. Onur ne yapıyorsun oğlum sen? Kendi kendine takılıyor orada. Ne haber abi falan konuşuyor, o kendini çekiyor. Cengiz. Sevgilisi. Her hafta değişiyor, dikkat et. Şimdi davetlilerin ağzına sıçma zamanı. İşte. Nerede? Hasta mısınız oğlum? <laughs> Şaka yapıyorum. Ama bırak şimdi, eskiden Fener Galatasaray maçı oluyordu ya. Almanya'dan geldik. Ne zaman? 6 ay önce. Ya siktir. Onun gibi olmasın. Ya sonra gaza geliyorum tamam mı ya? Bir sonraki gösteri tutturacaksınız bana Maslak mi? Çıkacağım angut gibi, sonra ters kelepçeyle götürüyorlar beni böyle. Nereden? Bunlar harbi roman. <laughs> Kardeşim canım, canımsın tabii. Ayrı şaka yapıyoruz. Ben şaka. Yozgat'tan geldim. O da bir şaka. Gösteri madem bitti.
Hayır yani bitti. Hala buradasınız ya. Sizi seviyorum. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.